Söbüce yaylamızın eski çınarlarında Mustafa amcayla Söbüce hakkında konuşacağız. Yaylamızın tarihini anlatır mısın Mustafa amca?
Burası eskiden Antalya'da Tekeloğlu varmış. Aç çayırıymış. Bir de Buldur'da Katırcıoğlu varmış. O benim, bu benim derken savaşmışlar. Savaş gediğinin manası da ondandır.
Ya şu Savas Gediği yani.
Ha, Savaş gediği de orası.
Şurası Savas Gediği. Evet. Kaç yılından beri e, geliyorsun yaylaya?
bin üç yüz on iki, bin üç yüz on üç, biz de git de git gayrı.
Ha, tarihimiz öyle yani yaylamızın.
Tarihi.
Sen kaç yıldır geliyorsun?
Bir zaman caminin başında, duvar camide
Eski camimiz yani.
namaz kılıydık. Y S C bir cip geldi. Kalastra müdürü bu dedi.
Y S eski yol su işleri yani.
Kalastra müdürü de ekin dedi, yirmi iki
Yok abi Mustafa amca ya.
Hmm.
tapu, yirmi iki dönüm tapunuz var. elli dönüm ötesi elli dönümde tapu verin dedi. E şimdi bu devirde eskiden hayvan eşyayla taşların dibinde yatardık. E şimdi her evin motor var, katır var.
Evet.
Bir, bir saate sürüp gidiyor evine varacak. Şimdi varan yok. O da İsa Akdemir. Yiyecek ekmeğe muhtaç olanları karnını doyurdu. Sonra İsa Akdemir'e de oy vermediler. Bizim yörük bu, yörük.
Hamza Taş'tan da bahsetsin ha.
Yeni Osmanlı demenin manası da Yeni Osmanlı'dan gelmişler.
Ahmet amcamız da yaylamızın
E, Kıtlıktan, kuraklıktan.
çobanlarından, sahiplerinden.
Ondan da Yeni Osmanlı demişler. Sonra Yeni Osmanlı geçti, Başköy diye kayıt oldu. Diyeceğim bu kadar amca.
Tapu, tapular eski değil mi? Osmanlı tapusu tapularımız.
Eskiden. Emmi, şu Savaş Gediğine hakim getirdiniz ya.
O hakimi e, köylüsü Mehmet'le ikimiz Buldurlar davacı oldu. Biz de Buldur'dan avukat tuttuk. Atlan Dönmeoğlu mu öyle bir şeydi adı. Geldi hayvanla hakimi çıkardık Bozmusa'nın başına. Cenab-ı Allah dedi kemerlere hakim. Bu haritayı Allah çizmiş. Dağın öte yanı sizin, beri yanı Korkuteli'ne bağlı dedi.
Kemerli'nin Söbüce tarafı Korkuteli'ne bağlı.
İmzalattı gitti vardı.
Teşekkürler Mustafa amca. Yaylamıza iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Hayırlı işler.